Marmaris Kent Konseyi ve Ekoloji Mücadele Komitesi olarak Sinpaş'a karşı verdiğimiz çevre, adalet ve ahlak mücadelesinde bir aşama daha geçildi. on iki Ocak tarihli bakanlıkta gerçekleşen İnceleme Değerlendirme Komisyonu toplantısında yerimizi aldık. üç C H P milletvekili Ali Şeker, Burak Erbay, Hasan Baltacı ve bir H D P milletvekili Murat Çepni o gün bizi desteklemek üzere toplantıya katıldı. beş saati aşkın süren toplantıda söz haklarımızı kullanıp projenin gerçekleşmesine neden izin verilmemesi gerektiği konusunda bilgilerimizi bakanlık yetkililerine aktardık. Marmaris'e ne tür zararlar verdiği ve vereceği hakkındaki görüşlerimizi ve hukuka aykırılıkları dile getirdik. Toplantıda kısaca itirazlarımızı şu şekilde tutanaklara geçirdik. ÇED bir taahhütler bildirgesidir. Daha önceki taahhütlerin hiçbirine uymamış, inşaat yasağında ve mahkeme kararı sonrasında inşaat faaliyetini sürdürmüş, Milli Park'ta proje tanıtım dosyasına aykırı şekilde dinamit patlatmış, toz, gürültü ve araç sayılarına riayet etmemiş, kendisine ait olmayan Milli Park alanını talan edip yollar açmış, Marmaris halkını İlçe Milli Parklar Müdürlüğü bilgisinde Milli Park'a sokmayan bu şirketin şimdi verdiği taahhütlere uymayacağı da aşikardır. İnşaatın gerçekleştiği alanda kadastral bir yol yoktur. Beklenen hükümet değişikliği sonucu yeni hükümetin çevre için verdiği taahhütler neticesinde Milli Park alanı ağaçlandırıldığında ya da tahrip edilen yerler iyileştirme için kullanıma kapatıldığında proje alanından yer alanların evlerine ya da otele karayolu ile ulaşması imkansızdır. Kadastral yol olmaması oradaki imar durum belgesinin de sakat ve ruhsatlandırmaya uygun olmadığını göstermiyor mu? Unutulmamalı ki imar durum belgesi ve ruhsatların iptali için de açılmış davalar vardır. Marmaris'in mevcut kanalizasyon altyapısının şu anda yetersiz olması ve tüm yarımada altyapı sorunları varken arıtma kurma girişimleri kurumların itirazları sonucu bir türlü gerçekleştirilemezken ben yapıyorum, belediye halletsin demek yarın denizimizin de ormanlarımız gibi yok olması demektir. Proje tamamlandığında yılın her günü için en az altı bin kişinin su, elektrik ihtiyacının kanalizasyon sorununda olduğu gibi Marmaris ve bölge için sorunlar oluşturacağı da ortadadır. Termal su konusunda verilen bilgilerin tamamı hatalı ve geçersiz olup insan sağlığına zarar verme riski oluşturabilir. Su analizleri toksik ve kanserojen mineraller açısından değerlendirilmemiş, numuneler evrensel standartlarda alınmamıştır. İnsan sağlığını tehdit edebilecek noktalar açıklanmaya muhtaçken sağlık turizmini satış unsuru olarak kullanmak yanlıştır. Yasal sorumluluğu vardır. Sonuçta bu proje turizm projesi değildir. Kamusal bir fayda da içermemektedir.
İş imkanı yaratmayacağı gibi esnafın da zararına olacaktır. Proje alanındaki mekanlar üçüncü kişilerin kullanımına açıldığında esnafımızın potansiyel müşterilerinde azalma olacağı kesindir. Toplantı sonunda komisyondaki kurumların görüş yazıları okundu. Maalesef ki iki bin altı yılında parseli alan firmanın iki bin on sekiz yılına kadar girişimlerine imar durumu uygun olmadığından izin vermeyen belediyenin son seçimlerde değişmesi neticesinde ruhsat almasını sağlayan ve yeni belediye yönetiminde Burak Demirtaş imzası ile bakanlığa iki bin sekiz yüz yetmiş iki sayılı Çevre Kanunu ve ilgili yönetmelik hükümlerince gerekli izinlerin alınması, ÇED sürecince sorumluluğu olan kurum ve kuruluşların uygun görüşleri, ÇED yönetmeliği doğrultusunda değerlendirilmesi hususunu bilgilerinize arz ederim gibi anlamsız ve saçma bir yazı ile Marmaris ve Marmarisler açısından tarafını bir kez daha göstermiştir. Marmaris Kent Konseyi ve Ekolojik Mücadele Komitesi olarak mücadelemiz devam etmektedir. Ekolojiye ve çevreye duyarlı tüm halkımızı bu mücadelede bize destek olması için bekliyoruz. Teşekkür ederiz.